Bak bu amcamın verdiği doğum günü hediyesi.
Vay!
Bunlarla her türlü şakayı yapabiliriz. <laughs> Ew.
Hangisiyle başlayalım dersin?
Emin değilim. Hadi sen karar ver Caillou.
Oh!
Hadi, hadi.
O neydi? Çok komik çocuklar.
Oh, selam Leo, Caillou. Ne yapıyorsunuz?
Sana fıstık getirdik babacığım. Yemek ister misin?
Bana mı? Çok düşüncelisin Caillou. Sağ olun.
Wow!
<laughs> Ah, çocuklar alemsiniz.
Tamam. Oo! Bu fare, sakin ol Rosie. Bu gerçek değil.
Sadece bir şaka Rosie.
Bak.
Hadi gel Rosie. Benim bir fikrim var. Ah, işte buradalar. Selam Rosie. Caillou. Oo, selam Leo.
Merhaba.
Büyük anne, meyve suyu ister misin? Oo, evet Caillou. Zaten ben de biraz susamıştım. Rosie, buz vermem için bana yardım edebilir misin?
Buzlar! Buzlar!
Çok teşekkürler ikinize de. Oh, hay Allah. <laughs> Bu bir şaka mıydı?
Evet.
Caillou bahçede arkadaşları Leo ve Sarah'nın oynamak için gelmelerini bekliyordu. Bak kim geldi Caillou?
Selam Leo, selam Sarah. Onlar ne Leo?
Bunlar mı? Bunlar donat tohumları.
<laughs> Donatlar? Nasıl oluyor? Çok kolay. Tek yapman gereken onları toprağa ekmek ve kocaman donat ağaçları büyümeye başlayacak.
Caillou önceden donat ağacı diye bir şey duymamıştı.
Vay, bu harikaymış. Ne zaman istersem donat yiyebileceğim. Şimdi ne olacak?
Şimdi onları sulamamız gerekiyor.
Ne yapıyorsun Caillou?
Donat tohumlarını sulamam lazım ki donat ağaçları büyüsünler.
Donat tohumu?
Evet, Leo bana bu donat tohumlarını verdi bak.
Oh Caillou, bence galiba arkadaşların sana 1 Nisan şakası yapmışlar.
1 Nisan şakası mı?
1 Nisan'da arkadaşlar birbirlerine şaka yapıp eğlenirler.
Bu donat tohumu değil, bildiğin kahvaltı tahılı.
<laughs> 1 Nisan. Kandırdık seni Caillou.
Caillou çok üzülmüştü. Kendine ait bir donat ağacı olacağına gerçekten inanmıştı.
Kandırılmayı sevmiyorum. Üzülme Caillou. 1 Nisan'da herkes birbirine şaka yapar.
Bence sen de şaka yapmayı denemelisin.
Olur. Bence yapabilirim.
Caillou salonda Rosie'yi inşaat bloklarıyla oynarken buldu.
Hey, belki Rosie'yi kandırabilirim. Dikkat et Rosie, arkanda bir örümcek var. <laughs> Koş Rosie, yakalayacak seni.
Ne oluyor burada?
Rosie'ye bir Nisan şakası yapıyordum.
Caillou bak bu olmadı şimdi. Rosie bunun 1 Nisan şakası olduğunu anlayacak yaşta değil ki.
Caillou Rosie'yi üzdüğü için kendini mutsuz hissediyordu. O sadece Leo ve Sarah gibi bir şaka yapmıştı.
Affedersin Rosie, seni üzmek istememiştim.
Hadi şimdi hepiniz mutfağa gidin. Bence annenizin size çok özel bir sürprizi var.
Kim lollipop ister?
Ben isterim, ben isterim. Bir dakika, bu lollipop değil ki.
1 Nisan.
Aa, kandırdın bizi anne.
Sen de lollipop ister misin Rosie?
Hey, havuç.
Caillou 1 Nisan şakasının ne demek olduğunu öğrendiği için çok mutluydu. Ve belki o donat tohumları sonunda donat ağacına dönüşebilirlerdi. Caillou ve Rosie tüm sabahı anne ve babalarıyla birlikte yiyecek alışverişi yaparak geçirdiler. Babaları da onlara ödül olarak birer tane oyuncak almaları için oyuncakçıya götürdü.
Vay, ne kadar çok oyuncak var Rosie. Oyuncak, oyuncak.
Unutmayın, kişi başı bir oyuncak, tamam mı?
Bak, yumuşak toplar.
Bence bunlar gayet sıradan toplar. Niye bu kadar sevdin ki?
Çok eğlenceliler. Sıktığın zaman renk değiştiriyorlar. Hangi renk olacağını hiçbir zaman bilemiyorsun.
Sarı olanı, sarı olanı istiyorum.
Caillou, Rosie'nin boyunun hala toplara ulaşamayacak kadar kısa olduğunu fark etti.
Al bakalım Rosie.
Teşekkür et abine Rosie.
Teşekkür.
Tamam, hazır mıyız? 3, 2, 1, sakın!
Wow, gerçekten öyleymiş Caillou. Renk değiştirdiler.
İstediğin oyuncak bu mu Caillou? Caillou yumuşak topları çok seviyordu. Ama karar vermeden önce başka oyuncaklara da bakmak istiyordu.
Belki biraz daha bakınsak iyi olabilir. O tarafta değişik şeyler olabilir.
Caillou hayatında hiç görmediği bir oyuncakla oynayan kızı fark etti.
Hey, nedir bu oynadığın oyuncak?
Bunun adı stres çarkı. Parmaklarının arasında tutup çeviriyorsun. Dönmeye başladığında değişik trikler yapabiliyorsun. Mesela parmağında dengeliyorsun. Al sen dene.
Caillou stres çarkını aldı ve parmaklarının arasında çevirmeye başladı. Çıkan vızıltılı sesi duyabiliyordu.
Harika. Şimdi dengelemeye çalış tek parmak üzerinde. <laughs> Daha çok çalışman lazım.
Üzülme Caillou. Hadi bir daha dene. Hazır ol. Şimdi bırakıyorum.
Oluyor işte anne. Bak nasıl dönüyor. Uçak pervanesi gibi.
Aferin sana Caillou.
Caillou, gel buna da bir bak. Bu bir spagetti makinesi. Önce spagettinin rengini seçmemiz gerekiyor.
Ama ben o hep kahverengi zannediyordum.
Bu çok özel bir spagetti. Biz ne istersek o renk olabilir.
Caillou daha önce başka renklerde spagetti olduğunu hiç duymamıştı.
Vay, mavi bile mi?
Tabii ki.
Sarı, sarı.
Sağ ol Rosie. Sayende akşam yemeğinde çok renkli bir spagetti var.
Caillou babasının sarı ve mavi hamuru spagetti makinesine doldurmasını izledi.
İşte oldu. Tek yapman gereken bu kolu aşağı çekmek.
Vay, gerçekten spagetti yapıyormuş. Çok lezzetli görünüyor.
<laughs> Pardon Caillou. Gerçek spagetti değil o. Sadece oynamak için.
Haha, yiyemeyeceksek spagettinin ne anlamı var? Vay, şunu gördünüz mü? Merhaba, ben Jessie. Hey, ben Caillou. O arabayı yakalamaya çalıştım ama çok hızlıydı. Aha, çok yaklaşmıştın ama. Kaçacağım diye az daha çarpıyordum. Yani sen mi kullanıyordun? Deneyebilir miyim? Bu düğmeyi ileri doğru itince araba ileri doğru gidiyor ve bunlarla da sağa sola dönüyor. Bravo, ama dikkat et. Çok hızlı gidersen çarpabilirsin. Hop, affedersin. Önemi yok, öğreniyorsun. Yardım edeyim.
İşte buradasın Caillou. Haber vermeden gitmemelisin. Kayboldun zannettik.
Pardon, arabayı kullanmayı öğreniyordum ama çarptım.
İyi, en azından dağıttıklarını toplamaya yardım ediyorsun. Caillou yumurtanın içinde kıpırdanan bir şeyi fark etti.
Hey, bunun içinde bir şey var. Ne acaba? O bir sürpriz. Her yumurtada farklı bir oyuncak var. Bazen içinde şekerler ve çıkartmalar oluyor.
Caillou sürpriz yumurtanın harika bir şey olduğunu düşündü.
Anne, ben sürpriz yumurta istiyorum.
<laughs> Güzel karar. Bence Rosie de kararını verdi.
Tamam, şimdi göreceğiz.
Ne sürprizi çıktı sana Caillou?
Renkli şekerler çıktı, gülümseyen çıkartmalar ve bir oyuncak araba.
Harika.
Caillou sürpriz yumurtasından çok memnundu. Artık evde de araba kullanmaya çalışabilecekti.